%58 vereyim.
Hayır.
İyi tamam, %59 vereyim.
Hayır.
Ay peki nasıl istersen. %58 vereyim.
Ay Selda demin sordun.
Dinliyor musun dinlemiyor musun onu kontrol ediyorum. Peki %59 vereyim.
Onu da biraz önce sordun.
Hala dinliyormuşsun bak, aferin sana.
Ben sofrada eksik bir şey var mı ona bakıp hemen geliyorum.
Ya tamam %60 vereyim.
Hayır.
Peki Melda istediğin gibi olsun, tamam %51 vereyim.
Selda onu ta dükkandayken sordun.
Hafızanı kontrol ediyordum ama.
Evet. Selim. Ne haber? Uf. Senin niye iki yanın boş? Ya tezahürat yaparken böyle elimi kolumu biraz fazla oynatmışım da. Selim. Selim.
Niye durup durup çocuğa bakıyordun, konsantrasyonu bozuyorsun? Ha? Çocuk maçı izlemesi gerekirken bu kız bana niye aval aval bakıyor diye sırf meraktan sana bakıyor. Gelme kızım bizim maçlara. Zaten zararın var senin, duydun mu beni? Gelme!
Tuğçe mola.
Mola mola. Geleceğim. Ya ya ya, şa şa şa, bizim takım çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, bizim takım çok yaşa.
Kızlar! Yavaş biraz yavaş. Kendi söylediğimi duyamıyorum. Biraz yavaş.
En büyük takım bizim takım.
Neyse, bu bir süreliğine Selim'e yeter. Ben gideyim sonra gelirim, bana tel açarsın değil mi?
Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Anne bak gözünü seveyim, yok kanepe konuştu yok koltuk konuştu deyip bizi rezil etme. Mahallede adın çıktı ya.
E kızım onlar da konuşmasınlar öyleyse. Allah Allah.
Ay hala konuşmasınlar diyor. Anne. Anne bak Selda teyze de Melda teyze de bizim kadar normal insanlar. Yok bu evde bir tuhaflık. Ayşegül? Aa, sen burada mıydın?
Ya evet, yanımdan geçtiniz görmediniz beni.
Rezil olduk, bütün konuştuklarımızı duydu.
Girsenize içeri.
Hadi hadi hadi. Otur. Cenk. Cenk. 2 2.
2 beyler. Tamam 2 tamam hadi beyler.
Eyvah.
İkinin sonu.
Selim buradayım ben burada. Molalarda beni başka yerlerde arama. Sahada dans ediyorum.
Tuğçe'cim, ayakta kaldın öyle, geç bench'e otur istersen.
Yok sağ ol koç. Bu elbiseyi tam 200 dolara diktirdim. Şimdi oturursam kirlenir.
Tuğçe, delirtme beni. Çık şu sahadan ya.
Tamam be, ne değerli sahanız varmış sizin.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver.
Ayşegül geliyor.
Aman efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşegül, senin ne işin var dışarıda?
Ben Cerenleri gördüm. Onları karşılamak için çıktım ben de.
Ay biz de yanından geçip görmemişiz iyi mi?
Aman efendim, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Buyurun, böyle kapıda beklemeyin, sizi içeri alayım. Buyurun, aman neler zahmet etmişler.
Yok canım.
Buyurun.
Ayşegül, girsene içeri.
Benim anahtarım kayboldu. Buralarda bir yerde düşürdüm ama nerede hiçbir fikrim yok. Sen gir gir, ben bulup geleceğim.
İyi, fazla oyalanma.
Nerede ya bu? Aman.
Gel geri gel, geri gel.
Ben buradayım. Ne haber?
Kızım durmadan dönüp dönüp bakıyor.
Ya biliyor musun, gidip gelmek ne zor işmiş. Neyse, bu bir süre Selim'e yeter. Ben yine gelirim.
Yeter yeter.
Ararsın beni, tamam?
Tamam.
Hadi bak.
Kızlar, bu Ayşegül kesin bir işler çeviriyor. Benim gidip bunu mutlaka öğrenmem gerekiyor. Siz şimdi burada bekleyin. Ama sakın ben yokken dans etmeyin, tamam mı? Biliyorsunuz en sevmediğim şey benim yokluğumdan yararlanıp tüm dikkati üstüne çekmeye çalışan insanlardır ona göre.
Neler çeviriyor? Bilmiyorum ki.
İşte sonunda baş başa kaldık. Hiç saklanmaya çalışma, bulurum seni. Açsana. Açsana. Ha? Aa. Aa. Nasıl ya? Nereye gitti bu? Ya acaba ben mi yanlış gördüm? Yo, tam önümden buraya girdi. Ya ama girseydi burada olurdu. Of Tuğçe, sen bu Ayşegül'le iyice kafayı yedin. Nereye baksan onu görüyorsun. Ama bunun başka bir açıklaması yok ki. Bir tek... <gasps> Tabii ya. Ben bunu daha önce niye düşünmedim? Vay vay vay.
Oh be. Aman aman afiyet olsun.
Ayşegül nerede kaldın ya, merak ettik.
Nerede kalacağım Ceren? Kapının önündeydim.
Bulabildin mi anahtarını?
Ne anahtarı?
Hı?
Ha evin anahtarı diyorsun. Evet evet, cebimdeymiş. <laughs> Cebimdeymiş ya.
Ay ister misin Ayşegül'ü yakalamış saçını başını yoluyor olsun. Yapar vallahi.
Ayşegül geliyor. Kesin geliyor. Tamam. Bu dolma etli mi zeytinyağlı mı?
Ay Ayşegül sen yaptın, bilmiyor musun neli olduğunu? <laughs> Komiksin ya.
Öyleyim.
Evet, bu akşam pek bir komik.
Aa, her şeyi getirmişsiniz ama bir şeyi unutmuşsunuz.
Neyi?
Şeyi unutmuşsunuz. Aa, onu söyleyemem çünkü sürpriz. Bekleyin ve görün, tamam?
Dikkat et, dikkat et, çevir, çevir.
Geliyor, geliyor, kesin geliyor, kesin.
Oo. Selim hazırlan. Cüneyt'in yerine oyuna giriyorsun.
Ya koç, ben oynamasam olur mu?
Selim, sen bu takıma maçları daha yakından takip edebilmek için mi girdin?
Koç, benim bir 5 dakika gitmem lazım. Gerçekten çok önemli.
Maç sırasında maçtan önemli ne var çok merak ediyorum. Ama madem bu kadar önemli git bakalım. Ama unutma, bu takımdaki durumunu direkt olarak etkileyecek. Toygar! Hazırlan, giriyorsun.
Koç ben.
Otur sen.
Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül!
Selim nerede?
Ya biraz önce çıktı.
Peki Tuğçe nerede?
O da Selim'den önce çıktı.
Selim?
Ayşegül? Ben de seni arıyordum.
Beni mi? Niye?
Sürekli girip çıkıyorsun. Bir şey mi oldu diye endişelendim.
Yani şimdi sen benim için mi maçtan çıktın?
Tabii ki. Başka hangi güç beni maç sırasında dışarı çıkarabilir ki?
Peki şimdi sana koç kızmayacak mı?
Umurumda mı sanıyorsun?
Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim. Hatta şimdi çok çok iyiyim.
Demin neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi?
Sen seyretmeyince benim için maça girip oynamanın pek bir anlamı yok.
Ne? Hayır olamaz. Dur Selim, kurtaracağım seni. Aa, nedir canım bu çocuğun senden çektiği, bir de boynuna sarılmışsın. Bırak onu bakayım, zorla güzellik olmaz, anla artık. Ya bırak diyorum, zaten sinirliyim sana. Tuvaletten havalandırmaya kaçtın sandım. 2 saat girmeye çalıştım, beceremedim, bırak.
Tuğçe dur.
Ya nasıl durayım Selim, görmüyor musun nasıl boynuna sarıldı?
Tuğçe, o bana sarılmadı, ben ona sarıldım.
Niye?
Tuğçe, şunu artık aklına iyice sok. Biz Ayşegül'le şu andan itibaren çıkıyoruz.
Ne?
Ne? Hayır, olamaz. Bu bir kabus. Çimdikleyin beni.
Tabii senin için bir sakıncası yoksa.
Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.